Benden istedim.
Anne ben gizlice almadım. Sen verdin bana onu.
Vermedim.
Anne kim gelecek misafir?
Baba.
Anneciğim kim gelecek misafir?
Bere.
Beren gelecek.
Bere.
E ben ne giyeceğim peki?
Şöyle torna üstüne atlayıverdi.
Üf, unicornlu üstümü giyeyim, unicornlu kolye takayım.
Hem de tut.
Şu muydu unicornlu?
Ben de çocuğumun
Tavşan kardeşleri okur musun bana anneciğim? Canım sıkıldı.
daha yeni çipe tuttum ya yavrucuğum.
Ya anne ya bana ne? Polly soluk.
Bütün istediğini
Unicornlu kolye çok uyumluyum. Ama kırmızı pijamayla hiç uymadı bu anne. Benimle dalga mı geçiyorsun?
bir sürü pijamam var. Birisini giyemem.
Anne bu bana küçük, ben bunu giyemem ya.
Sen de tölyeyi istiyorsun.
Bu bana gelmez anne ya.
Hangi tölyeyi istiyorsun söyle.
Bu kitabımın da pilini bitirmişsin anne bak. Bak. Fırında sütlaç muhallebi çok severim ben yerim bal gibi.
Hangi tölyeyi istiyorsun? Hangi tölyeyi istiyorsun?
Tabii ki unicornlu.
Al o zaman tat.
Teşekkür ederim anneciğim.
Nerede? İşte ah.
Ver, teşekkürler.
Tatar mısın bana?
Takarım anneciğim. Ne yapacağız şimdi peki? Hani yemek bana? Gidiyorsun geliyorsun gidiyorsun geliyorsun hep elim boş.
Hadi.
Of ya çok sıkıcısın.